In a perfect world, you're with me. In a perfect world.
Merhaba, Fiat Kırmak'tan Günsu ben. Fiat'ın ikonik modeli 500'ün yeni ve tamamen elektrikli versiyonu 500e artık satışa sunuldu. Fiat 500e'de kullanıcıların geçmişine sadık ancak daha güçlü ve olgun bir görünüm karşılıyor. Otomobilde Fiat logosu yerine ön yüzde konumlandırılan 500 logosu elektrikli otomobilin geçmişle bağını koparmadan yansıtıyor. 500e'nin full LED ön ve arka stop imza farları, yeni Fiat monogram arka logosu ve 17 inç elmas kesim ve alaşım jantları tasarımdaki güçlü görünümünü destekliyor. Fiat 500e boyutlarıyla da fark yaratıyor. Hibrit motorlu Fiat 500'den 6 santim daha uzun, 6 santim daha geniş ve 3 santim daha yüksek olan 500e'nin iç mekandaki şık tasarımı ise 1957'de satışa sunulan ilk nesline gönderme yapıyor. Ürün gamının 3. gövde seçeneği olan 3+1 dikkat çekiyor. İsmini otomobilin sol tarafındaki Magic Door olarak adlandırılan 3. kapıya sahip olmasından dolayı alıyor. Fiat 500e hızlı şarj özelliğiyle 35 dakikada %80 oranında şarj edilebiliyor. Ayrıca lansmana özel Mod 3 kablo ilave olarak ev tipi prizlere uyumlu Mod 2 şarj 2 kablosunu da sunan yeni Fiat 500e'de 7,4 ve 22 kW'lık Wallbox çözümleri aksesuar ürün gamında satışa sunuluyor. Yeni 500e'nin elektrik motoru 0 kilometreden 100 kilometreye 9 saniyede çıkarken 0 kilometreden 50 kilometre ise 3.1 saniyede ulaşıyor. Fiat 500e'yi daha yakından tanımak ve test sürüşü ile tecrübe etmek için sizleri showroom'umuza bekliyoruz. Fiat Kırmak ailesi olarak sağlıklı günler dileriz.
You kiss me in a perfect world. You love me.